Gazeteci, yazar, köşe yazarı Levent Altun.
Evet, şu anda yanımızda gazeteci yazar Levent Altun var. Altun'dan ilk çıkardığı kitabı Artı 18'e ilgili bilgi alacağız.
Evet, Akdeniz Haber'e konuşan Levent Altun çıkardığı kitabı Artı 18'in içeriğini anlattı.
Artı 18 kitabımı 18 yıllık gazetecilik deneyimlerimi, insanlara ve olaylara bakış açımı farklı bir gazeteci üslubuyla anlatmaya çalıştım. Artı 18 isim olarak biraz cinsel içerik çağrıştıran bir isim olduğu için zaman zaman soruyorlar neden Artı 18 adını koydunuz diye. Aslında ülkemizde ne yazık ki sadece bu şekilde insanların aklına geliyor.
Özellikle ülkede yaşanan olumsuz olaylara değindi.
Yaşadığımız ülkede artı 18'i çağrıştıran ve toplumu derinden yaralayan o kadar çok olay var ki. Ben aslında bunlara dikkat çekmek istedim. Bunlardan birisi çocuk gelinler. Özellikle Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da 12-13 yaşlarındaki küçücük kız çocukları babaları hatta dedeleri yaşlarındaki insanlara para karşılığı ve içim ürpererek söylüyorum, mal gibi satılarak gelin ediliyorlar. Bu gerçekten ülkemizin kanayan bir yarası.
Altun arkasından gelen yeni gazetecilere de tavsiyelerde bulundu.
Eğer siz bir işi severseniz ancak başarılı olabilirsiniz. Gazeteciliği sevmeyen birinin bu meslekte başarılı olması bir kere kesinlikle mümkün değil.